Merhaba arkadaşlar. Oyunda yeni güncelleme geldi. Yeni güncelleme ile birlikte gelen, mesela buraya pano eklendi. Gördüğünüz gibi her şey var artık, yani yazıyor. <laughs> Bunun dışında şey değişti. Bakın günlük işler değişti. Baya güzel. Birinci çağdan araştırma niye var? Hiçbir fikrim yok. Bunu araştıralım. Hiçbirini araştırmak istemiyorum. Bunu araştırayım. <coughs> Güzel şeyler veriyor. Mesela ufak günlük paket hızlandırma verdi. Cevher verdi. Sonra ne verecek? 2 saatlik hızlandırma, mitik külçe. Sonra ne veriyor? Emsalsiz veriyor. Wow. <laughs> Çok iyi. Başka? Diğer. Aa, bunda da emsalsiz veriyor. 10 emsalsiz. Onda buradan 20. Yani her gün 20 emsalsiz veriyor. Çok iyi. Bunda ne var? Ne oldu göstermiyor ama. Çok fazla görev <laughs> var. Şampiyon ekipmanı yükseltelim. Bunu yükseltelim. Peki kendisiyle yükseltme. <laughs> Başka? Karşılaşma, macera tamamla. Macera tamamlayalım. Bunları sayıyorum acaba tamamladıklarımı? Sanırım saymıyor. Macera yapalım. 1 2 <laughs> Bu da 3. Bu da 4. 5. Bu da kendi kendine yapsın. Hanı da kontrol etmeyi unutmayın. Mesela ben ne almaya çalışıyorum? Ekipman bulma şansını arttırmak için bu ekipman verenleri almaya çalışıyorum. Şunlar. Bakın ekipmanı da %7 veriyormuş. Bu %6 veriyormuş. Mesela benimkilere bakalım. Hepsi şey. Neden? Çünkü <coughs> pardon, ekipman bulmak sıkıntı oluyor. Bunlar da katılan, ondan da ödüller geliyor. Karşılaşma yeniden şampiyon ekipmanı işte gücünü arttır. Çekiliş bileti harca. Kolaylarını seçiyorum şu an. 2500 diyor.
Olmuştur. <laughs> Ödülümü. Kaynak arası savaş yolunda dayanıklılık harca. Harcayalım. Şimdi buradan tam kamptayız. Savaş yoluna göre. Günlük görevleri yapma var bende. Görev. Onu tamamlamam lazım. Günlük savaşları pardon. O yüzden günlük savaşları yapıyorum. Şu kurdun yolunda. Olmadı. Neden? Dayanıklılık harcadım işte. 100 tane harca diyormuş, tamam. <laughs> Peki. Gücümüzü arttıralım. Benim zaten şey var. Eğitim. Ne edeceğiz ki ya? Hiçbir şey eğitesim yok. Mızrakçı maska yaralı mı var? İyileştirelim. At da eğitelim o zaman. Ne kadar daha etmem <laughs> gerekiyor acaba? <laughs> 723, 750 diyor ya, çok iyi. Sen hızlı bu yine bir tane daha eğitelim. Evet, bunu da tamamladık. Emsalsizimizi aldık. Kaynak arsalar, kararlaşma karargahları, yeniden şampiyon ekipmanı işte. Bunu yapalım. Uğraştırıcı görevleri hiç sevmiyorum. Mesela kaynak arsalarıdır, odur budur. Hiç hoşuma <laughs> gitmiyor. Ama diğer eskisine göre çok daha iyi olmuş bence. Bayağı beğendim. Yani üretim kalelerinize falan da yapabilirsiniz kasmak için kaleleri. Güzel yani bence. Oyunun güncellemeleri arasında güzel bir şey. Abi de bugün dikkatimi çekti. Yeni gelen bir güncelleme göstereceğim. Şu bitsin. 12 4 bitmiştir herhalde. Evet. Bu şeyi gösterecektim. Yeni bir güncelleme geldi. Mesela gösterebileceğim bir şey yok. Yani mesela bak burada anında yükselt var artık. Hani ücretsiz yükselt falan ya onunla uğraşmıyorsunuz. Direkt anında yükseltiyor. Mesela durun bir şunu yapayım. İnşayı bitirelim.
Göster. Ben burada kışta basıyorum çünkü asker eğitme kapasitem artsın diye. Çok güzel olmamış mı ya? Şu anında yükselti olayı. Depo kalesi basarken falan o kadar çok uğraşıyordum ki canım sıkılıyordu <laughs> yani. Bayağı güzel olmuş. Böyle bayağı kolay basılıyor. Hoşuma gitti. <laughs> Neyse, burayı yükseltmeye devam. Neden? Çünkü buradan yöre bonus alacağız. 128, 135 istiyor. Devam. <laughs> Buradan yükseltme yapmaya devam. Araştırma hızlansın diye. Şimdi ne yapacağız? Ne kaldı? Kaynak arası karşılaşma. Günlük kupa, demir. Üf, bir sürü şey var. Şu ne peki? Bir şey veriyordu. Değişik. O dikkatimi çekti. Çekiliş. Hayır, bu değil. Güvenlik puanıymış. Ama ne çok vermiş ya. 10 vermiş. Püh. Kaç istiyor ya bu? 72 istiyor. Bunu kullanalım. Oradan görev tamamlasak. Ne kaldı? Daha 2 tane daha yapmamız lazım. 15 imparatorluk. Bir tane <laughs> çok verdim be kardeşim ya. 5 emsalsiz. Uf, kaynak arsalarıyla uğraşmak istemiyorum. Demir toplamak hiç istemiyorum. Ne yapacağız? Karşılaşmayı yapalım. Kaynak arsalarını da bir seviyeden toplayalım. Nasıl fikir? Bence harika fikir. Eğer ki mesela şimdi göreviniz var diyelim. Kaynak arsalarını tüket falan diye. Dünyanın en güzel olayı. <laughs> Abartıyorum da. Yani en mantıklı olay. Sefer hızına geçtim. Hatta yetenekleri de toplamalı olana verelim. Şu muydu? Aynen. Vardır illa. Bu ne? Bu toplama hızı hatta durun. <laughs> Toplama hızıyla direkt bir seviyeleri bir dakikada topluyoruz ve görev tamamlanıyor arkadaşlar. Eğer ki <laughs> mesela şey yapıyorsanız, küçük bir kaleniz varsa hani depo olarak açtığınız ya da üretim yapmak için, mesela onların öğrenci görevlerinde oluyor işte kaynak araçlarını tüket falan. Onların getirip bir seviyelerde falan toplatabilirsiniz. Gayet de hızlı ve seri bir şekilde yapılabilir yani. Bakın bir dakika hepsi. Bu da bir trik. <laughs> Ya önceden şey yapıyorduk mesela, kaynağı topluyorduk, sonunu bırakıyorduk. Yani mesela şimdi şunu da geri çekiyorum. 4000 kalmış mesela, onu toplatıyorduk falan küçük kaleleri görev olunca. Ama artık ona da gerek yok yani, bir seviyeleri toplamak daha kolay.
Sorun olmuyor. <coughs> Gördüğünüz gibi harika bir toplama itemlerim var. <laughs> Evet, kamp keseceğiz şimdi. Dönsünler. Peki bir şey soracağım. Bunlar emsalsiz deneyim, emsalsiz seviyeni arttırıp güçlü emsalsiz hünerlerin erişim sağlar diyor ya mesela. Buradan bana 20 emsalsiz mi veriyor? Ya da emsalsiz şeyini mi yapıyor? Ne mesela, bu ne yapıyor? Mimari planlar. Bunlar bence şey anlatıyor. Hani şununla şunu yapabilirsin <laughs> falan gibisinden mi acaba? Ne bileyim. Anlamadım. <laughs> Şimdi 5 tane de kamp keselim. Şeyde ne verdiğini çok merak ettim. Kutuda. Hani eskiden tek bir kutu veriyordu ya, içinden çıkıyordu şeyler. Şimdi ne veriyor çok merak ettim. Ettim yani, yalan. <laughs> 5 tane keselim de. Aa, niye bu kadar yaralı verdik? Aa. Çok yine de. <laughs> Bonuslar kapalı. <coughs> Bonus açmamışız. Ya bu sefer %25'lik basalım. Şimdi o kadar kamp kesmeyeceğim. Buna gerek yok. Bunlar çok zaten, basalım. Patronajın yararları arkadaşlar, <laughs> gördüğünüz gibi. Ya o değil de bana mesela kamptan artık %75'lik gelmiyor. Çok sinir olmaya başladım bu duruma. Neden? Saçma sapan bir sürü şey veriyor ama 75'lik saldırı boyutu vermiyor. Sinir etti beni. Refil ne demek ya? Doldur demekmiş galiba. <laughs> Uydurdum şu an. <laughs> Bayağı uydurdum yani, öyle bir şey değildir de. Bilemiyorum. Saat de bayağı geç bu arada. Bunu da keseyim bari. <laughs> Uzak kamp da yok abi. Millet kamp mı kesiyor ya? Anlamadım ki. Anlamadım yani, bilemiyorum. Bugün kanal için kanal fotoğrafı yaptım. Çok uğraştım, kabul etmedi görüntü, piksel falan filan sorun morun. Bilgisayardan falan yaptım en son. <laughs> Bayağı uğraştırıcı. O yüzden ben çok yaralı veriyorum. Niye bu kadar? Normal 100'e düşmüştü. 10 seviyede. Sefer boyutuyla alakalı. Olmadı mı 5?
Oldu. Bunu da aldık. 2500 altınla veriyor. Güzel ya. <laughs> Bayağı güzel olmuş günlük işler. Şunu çok merak ettim. 4 tane veriyor bir de. Ha, verdiği bu ekipmanları veriyor. Aman ben de bir şey sandım. <laughs> Bu ekipmanlara bir bakalım ne veriyor onlar. Ordu sağlığı, mızrakçı saldırı sağlık, kuşatma demiş. Boş. Mesela yok. Toplamazdı belki kullanılır, ikisinde de var. Ha, üretim kalesi yapmaya çalışıyorsanız kalenize mesela demir kapasitesi, yiyecek kapasitesi veriyormuş zırh. Başlık odun kapasitesi, taş kapasitesi veriyor. Üretim kalesi yapmak isteyenler için uygun. Mesela sefer falan. Aslında o kadar kötü değil ya. Bu şeyin Şan yolunun verdiği şu. Şan yolunun. Şan yolunun verdiği ekipmanlar çok güzel oluyor genellikle. Bazıları tırt çıksa da. Mesela ben bunu almak istiyorum. Fakat tekli etkinlikler zorluyor abi şu an. Bu da dolmamış, Allah kahretsin. Dur doldurayım. Menzili basalım. <laughs> Ay oldu doldu. Ha, bu arada şeyden aldım. Bir tanesi bundan aldım. Aa, kullanalım. Ama hüner gücü takmıştık. Neyse onu kullanalım. Şan yolunun ekipmanları da çok güzel bu arada. Genellikle. Aa, uluyan başlık, bunu ilk defa görüyorum. Demek ki bu yeni. Wow. <laughs> Yüzük de güzel. Aa, klik birimleri saldırısı. Abi çok güzel itemler gelmiş. Bir haber oldu. Aa, şu zırh çok harika yalnız. <laughs> Hepsini beğenmem. 13 saldırı sağlığı diyor. Silahşör. Bu da başlık da güzel. Oo, ayakkabı da güzel. Hayranlık. Abi çok güzel itemler var. Baya güzel ama tabii bunlar kırmızı hali. Bunların kırmızı hallerini yapmak ölüm gibi bir şey bu arada. Çünkü mesela ne istiyor biliyor musunuz? Az önce neyi beğendim ben mesela? Zırhın bir tanesini bulalım da. Mesela şunu beğendim. Bu peçeli başlıkları yapmak o kadar zor ki bir tane sarısını alacaksınız, tamam mı? Şan yolundan sonra bunları isteyeceksiniz. Tamam, bakın. Şunların hepsini sarı istiyor ve bunlardan 3 tanesine göre 18 tane istiyor. Ve mesela bu İlhan Şan miğferini yapmak için mesela kralın başlığını istiyor falan. O kadar uğraştırıcı ki. Ben şey yapmaya çalışmıştım. Kitler değil pardon.
Bulamadım. En son diğer kalemde şunu falan yapmıştım. Avcı kedi darbesi. Neden miyav? Çünkü ben kediyim. <laughs> Bunu yapmıştım falan. Bayağı uğraştırıcı yani. Aslında ondan daha güzel itemlerim de vardı ama. Kırmızı itemim olsun diye yapmıştım. O zaman daha kırmızı itemler daha yeni çıkmıştı. Dedim benim de olsun. <laughs> Falan filan öyle yani. Şimdi kamp soğuma açmıştım. Kamp keseceğim ama hiç yok yani. Kamp yok. Rastgele alalım. Bakalım bakalım. Var aslında kamp ne yapmış. Tamam. Öyle yani biraz kamp keseceğim. Sonra duyurum. İyi geceler.